Akdeniz'in ortasında küçük bir ada, dev bir imparatorluk, Osmanlı ve karşısında sadece birkaç bin şövalye. Bu sadece bir kuşatma değildi. Bu bir medeniyet çarpışmasıydı. Haftanın tarihinde bugün on sekiz Mayıs bin beş yüz altmış beş. Tarihin en çetin kuşatmalarından birine hazır mısınız? on altıncı yüzyılın ortalarında Akdeniz'in kalbinde küçük ama stratejik bir ada olan Malta, Osmanlı İmparatorluğu için sadece bir kara parçası değil, aynı zamanda bir tehdit unsuru olmuştu. Malta, Saint Jean şövalyeleri tarafından bir korsan üssüne dönüştürülmüştü. Bu şövalyeler Osmanlı'nın haç kafilelerine, ticaret gemilerine ve hatta saray mensuplarına bile saldırılar düzenlemişti. Öyle ki Haziran bin beş yüz altmış dörtte Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan'ın süt annesinin içinde bulunduğu hacdan dönen gemi Zanta ile Kefalonya arasında şövalyeler tarafından ele geçirilmişti. Bu gemi dönemin en büyük Osmanlı gemilerinden biri olan Sultana'ydı ve içinde Kızlar Ağası'na ait yaklaşık seksen bin duka değerinde mallar bulunuyordu. Bu olay Osmanlı Sarayı'nda büyük bir öfkeye yol açmıştı. Kanuni Sultan Süleyman bu saldırıyı bir savaş sebebi olarak kabul etmiş ve şövalyeleri Malta'dan kovmak için hazırlıklara başlamıştı. Malta sadece bir ada değil, Osmanlı'nın Akdeniz'deki hakimiyetine karşı duran bir engel haline gelmişti. Bu nedenle Malta'nın fethi Osmanlı için bir zorunluluk olmuştu. Malta artık Osmanlı için sadece stratejik bir nokta değil, bir hesaplaşmanın ta kendisiydi. Peki bu küçük ada koca imparatorluğu nasıl ayağa kaldıracak bir öfkeye dönüştü? Yıl bin beş yüz altmış beş, İstanbul Sarayı'nda yankılanan bir karar Akdeniz'in kaderini değiştirecekti. Kanuni Sultan Süleyman yaşlanmış olsa da hala Doğu'nun en kudretli hükümdarıydı. Gözleri kararlılıkla Malta'ya çevrilmişti. Artık sabır taşmıştı. Malta, Osmanlı'ya kafa tutan Haçlı şövalyeleri için son sığınaktı. Sultan, Kapudanı Derya Piyale Paşa'ya emrini verdi. Donanma hazır edilecek, Malta üzerine sefer düzenlenecek. Ama bu sefer alışılmış Osmanlı seferlerinden değildi. Bu bir deniz kuşatması, aynı zamanda da bir kaleler savaşı olacaktı. O yüzden ordu iki kola ayrıldı. Piyale Paşa yüz doksan üç parçalık donanmayı komuta edecekti. Yanında binlerce Levent, yüzlerce savaşçı. Turgut Reis Akdeniz'de manevra üstünlüğünü sağlayacaktı ve ordunun başına bizzat Mustafa Paşa geçecekti. Osmanlı tersanelerinde çekiç sesleri aralıksız sürmekteydi. Toplar dökülüyor, kalyonlar ziftleniyor, erzak ambarları mühürleniyordu. Bunlar sıradan gemiler değildi. Bunlar Akdeniz'in fatihi olacak kuğulardı. Donanma otuz Mart bin beş yüz altmış beşte İstanbul'dan ayrıldı. Rota önce Girit, ardından da Malta'ydı. Yolda kısmen kıyılara uğrayarak ilerlediler. Her bir adım düşmana bir mesajdı. Osmanlı geliyor ve bu sefer sizi tamamen silmek için geliyor. Ve o gün geldiğinde Deniz ufkunda kara dumanlar yükseliyordu. Gökyüzünde martılar çığlık çığlığa, Malta kıyılarına yüzlerce Osmanlı gemisi demir atıyordu. Malta'daki gözlemciler topuklarına kadar titriyordu. Çünkü sadece Osmanlı donanması değil, tarihin en azimli, en kararlı, en büyük seferlerinden biri de başlamıştı. Bu artık sadece bir kuşatma değil, bir meydan okumaydı ve oyunun taşları yerleştirilmişti. Binlerce asker, yüzlerce gemi tek bir hedefle yola çıktı. Malta'yı diz çöktürmek. Peki bu dev donanma nelerle karşılaşacaktı? Osmanlı donanması henüz Akdeniz'i geçmeden Malta'da hummalı bir hazırlık başlamıştı. Büyük kuşatmanın ayak sesleri duyulmaya başlanmış, adadaki herkes bunun sıradan bir saldırı olmadığını anlamıştı. Merkezde yer alan Valletta Yarımadası doğal savunma avantajı sağlayan konumuyla kritik bir noktadaydı. Osmanlı filosunun geleceğini haber alan Jean Parisot de Valette hemen harekete geçmişti. Valette yetmiş yaşına yaklaşmış olmasına rağmen komutanlık yeteneklerini kaybetmemişti. Önce adadaki tüm kaleleri denetlemiş, savunma hattını yeniden düzenlemişti. Özellikle San Elmo, San Angelo ve San Michel kaleleri kuşatmanın kilit noktaları olacaktı. San Elmo Kalesi büyük limanın girişinde yer aldığı için ilk hedef olacağı tahmin edilmişti. Bu yüzden Valette ilk en deneyimli topçuları ve okçuları buraya yerleştirmişti. Ayrıca kale çevresine ilave hendekler kazdırmış, gece gündüz inşaatlar sürdürülmüştü. Valette sadece askeri önlemlerle yetinmemişti. Adanın içme suyu kaynaklarını kontrol altına almış, halkı organize etmişti. Kadınlar ve çocuklar sığınaklara yerleştirilmiş, sivil halkın büyük kısmı savunma görevlerine dahil edilmişti. Toplamda yaklaşık dokuz bin kişi vardı adada. Bu sayı Osmanlı'nın getireceği devasa kuvvetin yanında son derece azdı. Ancak Valette moralin kırılmaması için düzenli konuşmalar yapmış, her karış toprağı kana bulanmadan geçemeyecekler demişti. Aynı zamanda Avrupa'dan gelecek yardım da umut kaynağı olmuştu. Valette Papalıktan ve İspanya'dan destek istemişti. Ancak kuşatma başladığında bu yardımlar henüz yola bile çıkmamıştı. Adada rüzgar durmuştu ama herkes biliyordu. Bu sessizlik büyük fırtınanın habercisiydi ve o fırtına Osmanlı donanmasıyla birlikte ufukta belirince Malta'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. İlk top ateşiyle Malta tarihin en kanlı kuşatmalarından birine sahne olmaya başladı. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Mayıs ayının sonlarına gelinirken Akdeniz'in ufkunda beliren o kara yelkenler Malta'nın kaderini mühürleyecek günlerin habercisi olmuştu. Osmanlı donanması yüz seksen gemilik dev bir filo halinde Malta kıyılarına yanaşmıştı. Donanmanın başında Kapudano Derya Piyale Paşa, kara kuvvetlerinin başındaysa Turgut Reis'in yardımcısı Lala Mustafa Paşa bulunmuştu. Ancak herkesin beklediği o isim Akdeniz'in efsanevi deniz kurdu Turgut Reis henüz sefere katılmamıştı. Osmanlı kuvvetleri karaya çıktığında ilk hedef belliydi. San Elmo Kalesi. Bu küçük ama stratejik kale büyük limana girişin anahtarıydı. Vallette'in tahmin ettiği gibi kuşatma San Elmo'da başlamıştı.
Toplar konuşmuş, barut kokusu gökyüzüne yayılmıştı. Osmanlılar her sabah güne ilk top atışıyla başlıyor, gün boyu kale duvarlarını dövüyorlardı. İki hafta boyunca süren bu bombardıman San Elmo'nun duvarlarını paramparça etmişti. Ancak içeridekiler teslim olmamıştı. Her gece enkazı onarmışlar, her sabah yeniden direnmişlerdi. Ve yirmi üç Haziran bin beş yüz altmış beş günü Osmanlı ordusu büyük bir saldırı başlatmış, kale nihayet düşmüştü. Ama bu zafer ağır bir bedelle alınmıştı. beş yüze yakın Osmanlı askeri şehit olmuş, Wyatt'in en deneyimli şövalyeleri ise kaleyle birlikte toprağa karışmıştı. Ancak bu zafer bir dönüm noktasına da işaret etmişti. Çünkü San Elmo'yu almak yirmi sekiz gün sürmüştü ve bu sırada Wyatt savunmayı yeniden örgütlemiş, San Angelo ve San Michel kalelerine ek tahkimatlar yaptırmıştı. Bu sırada beklenen haber gelmişti. Turgut Reis sonunda adaya ulaşmıştı. Ancak kaderin garip cilvesi henüz karaya çıkar çıkmaz isabet eden bir top güllesiyle ağır yaralanmıştı. Her gün, her saat, her dakika hem Osmanlı için hem Malta için hayatta kalma savaşıydı artık. Her mevzi, her kale duvarı binlerce askerin kanıyla yeniden yazıldı. Peki bu destanlı çatışmalarda kazanan kim oldu? Kaybeden kimdi? Malta'daki top sesleri sadece Akdeniz'i değil bütün Avrupa'yı sarsmıştı. Kuşatma büyüdükçe kıta üzerindeki yankısı da derinleşmişti. Çünkü bu sadece bir ada savaşı değil, Hristiyan Avrupa'nın kalesine yapılan bir meydan okumaydı. Papa beşinci Pius bu saldırıyı yeni bir Haçlı seferine sebep olacak olay diye tanımlamıştı. İspanya Kralı ikinci Felipe haberi duyduğunda danışmanlarıyla gizli toplantılar yapmış, Osmanlı'nın Akdeniz'deki bu cesur hamlesine karşı nasıl bir tavır alacaklarını tartışmıştı. Ancak gerçek şu olmuştu. Avrupa Osmanlı korkusuyla kıvranırken yardım göndermek konusunda oldukça yavaş ve tereddütlü davranmıştı. Bir tek İspanya en azından müttefiki ve kendi çıkarlarını korumak adına harekete geçmişti. İspanyol donanması yavaş yavaş hazırlığa başlamış, askeri destek için Napoli üzerinden gemiler yola çıkarılmıştı. Ancak bu takviye haftalar sonrasına planlanmıştı. Bu sırada Malta'da olanlar Avrupa'da anlatılamayacak kadar kanlı ve dramatikti. Şövalyeler kendi yağlarında kavrulurken Osmanlı ordusu durmadan saldırmıştı. Birçok Avrupalı soylu Osmanlılar ne yaparsa yapsın bizim topraklarımıza gelene kadar karışmayalım düşüncesiyle beklemeyi tercih etmişti. Ama unuttukları şey şuydu. Malta düşerse sıradaki liman Sicilya ya da Napoli olacaktı. Belki de Roma'ya kadar uzanacak yeni bir Osmanlı dalgası baş gösterecekti. O yüzden Malta'da direniş devam ederken her top atışı Avrupa saraylarının duvarlarında yankılanmıştı. Wyatt ve şövalyeleri sadece kendi kalelerini değil Avrupa'nın geleceğini de savunur hale gelmişti. Kazanan belli değildi ama kaybedenin kim olduğu çok açıktı.
Osmanlı gemileri Malta kıyılarına yanaştığında karşılarında sıradan bir kale değil, sarsılmaz bir inancı, yılların savaş tecrübesini ve bir adamın iradesini bulmuşlardı. Jean de Valette. Valette yetmiş yaşına merdiven dayamıştı ama her sabah en öndeki surlara çıkmış, askerleriyle birlikte top sesleri arasında emirler vermişti. Omzunda Osmanlılar tarafından zamanında atılan bir ok izini taşıyordu. Yani o bu savaşı çok önceden yaşamış bir neferdi. Valette surların planlarını bizzat kontrol etmişti. Muharebe noktalarını tek tek gezmiş, hangi kuleden hangi açının ateş gücü daha etkili olur hepsini hesaplamıştı. Yiyecek stoklarını halkla paylaşmış, yaralı askerlerin morallerini yüksek tutmak için kiliselerde dualar ettirmişti. Ama direniş sadece bir strateji meselesi değildi. Bu bir inanç savaşıydı. Valette her akşam surlardan ufka bakarken kendi askerlerine dönüp şöyle demişti. Eğer bugün düşersek yarın Roma düşer. Biz burada sadece Malta'yı değil Avrupa'yı savunuyoruz. Valette San Elmo düştüğünde ağlamıştı. Ama hemen ardından surlara yeni birlikler göndermiş, teslim olmayı aklından bile geçirmemişti. Ve en sonunda bu adamın iradesi sadece Osmanlı ordusuna değil zamanın kendisine de meydan okumuştu. Valette'in ismi artık sadece bir komutan değil, bir efsanenin adı olmuştu. Yenilmez Osmanlı imajı ilk kez sarsılmıştı. Avrupa rahat bir nefes alırken Osmanlı'da fırtına dinmemişti. Eylül ayı gelmişti. Akdeniz'in nemli havası toprağa kan kokusuyla karışmıştı. Osmanlı donanması Malta kıyılarında geçirdiği üç ay boyunca adeta erimişti. Gemiler artık limana zor yanaşıyordu. Yeniçerilerin yarısı ya hastalıktan ya da çatışmalarda hayatını kaybetmişti. Kuşatma on sekiz Mayıs'ta başlamıştı ve şimdi takvim on bir Eylül bin beş yüz altmış beşi gösterdiğinde Lala Mustafa Paşa artık geri çekilme emrini vermişti. Ne San Angelo düşmüştü, ne Valette teslim olmuştu, ne de Avrupa diz çökmüştü. Osmanlı otuz binden fazla askerle çıkmıştı bu sefere. Geriye kalanların sayısı on beş bini bile bulmamıştı. Bir zamanlar İstanbul'un surlarını dize getiren toplar Malta kayalarına çarptıkça parçalanmıştı. Peki bu bir yenilgi miydi? Tarihi sorgulayanlar için bu sadece bir askeri çekilme değil, bir kırılmaydı. Çünkü Osmanlı ilk kez Akdeniz'de büyük bir taşla çarpışmıştı ve o taş küçücük Malta adasıydı. Sadece fiziki değil, psikolojik olarak da bir duvar örülmüştü. Avrupa'daki kraliyet saraylarında şaraplar Malta'nın direnişine kaldırılmış, Papa Vallette'e altın bir kılıç göndermişti. Adeta Haçlı ruhu yeniden doğdu diye haykırmışlardı. Osmanlı'da ise bu sonuç büyük bir sorgulama başlatmıştı. Acaba Piyale Paşa mı hatalıydı? Topçu birlikleri mi yetersizdi? Yoksa bu savaş kazanılamayacak bir savaş mıydı? Kuşatma sona ermişti ama bıraktığı etki yüzyıllar sürmüştü. Ve belki de en dramatik olanı şuydu. Eğer Osmanlı o gün Malta'yı almış olsaydı sıradaki durak Sicilya, ardından Roma olacaktı. Ama olmadı. O gün Malta düşmemişti ve tarih başka bir yöne dönmüştü.
Malta. O küçük ada yalnızca bin beş yüz altmış beşte değil, sonraki yüzyıllarda da büyük imparatorlukların ilgi odağı olmuştu. Osmanlı kuşatmasından tam yüz otuz dört yıl sonra bin yedi yüz doksan sekizde bu kez Napolyon çıkmıştı sahneye. Fransızlar adayı birkaç gün içinde işgal etmiş, Malta şövalyelerini teslim olmaya mecbur bırakmıştı. Ancak bu hakimiyet de uzun sürmemişti. İngilizler devreye girmişti. bin sekiz yüz yılında adayı Fransızlardan alarak bir Britanya kolonisi haline getirmişlerdi. Ve Malta İkinci Dünya Savaşı'nda bile stratejik önemiyle gündemde kalmıştı. bin dokuz yüz kırk ikide Nazi Almanyası ve İtalya tarafından defalarca bombalanmıştı. Peki Osmanlı'dan ne kalmıştı? O kuşatma günlerinden geriye bir avuç kemik, birkaç top güllesi ve bir de Türk mezarlığı. Bugün Floriana bölgesinde bulunan bu küçük mezarlık Osmanlı askerlerinin adada bıraktığı sessiz bir hatıra gibi. Ayrıca Malta halk hikayelerinde hala Türkiye'li kuşatma olarak bilinen efsaneler anlatılır. Bazı köylerde yaşlılar Türkler burada kamp kurmuştu diyerek torunlarına toprak altındaki antik mermileri gösterir. Ve elbette San Elmo Kalesi. Osmanlı kuşatmasının en çetin çatışmalarına sahne olan bu kale bugün Malta'nın en turistik yerlerinden biri. Ama bilenler için o taş duvarlar yalnızca tarihin değil, bir medeniyet mücadelesinin yankılarını da fısıldıyor. Kuşatma başarısızlıkla sonuçlanmıştı evet, ama Osmanlı'nın Avrupa'ya ilerleyişinde önemli bir kırılma noktasıydı bu. Malta alınsaydı Osmanlı donanması Roma'ya dayanabilirdi ama alınamamıştı ve tarih bambaşka bir yön seçmişti kendine. Günümüzde Malta bir Avrupa Birliği üyesi, turizm cenneti olarak anılıyor. Ama kalesinde, limanında, müzesinde hala bin beş yüz altmış beşin yankıları duyuluyor. Osmanlı'nın Akdeniz'deki en büyük meydan okuması taşlara yazılmış bir savaş hatırası olarak yaşamaya devam ediyor. Ve şimdi siz bu hikayeyi dinlerken Osmanlı'nın Akdeniz'deki büyük iddiasının nasıl Malta kayalıklarında durduğunu görmüş oldunuz. Peki sizce bu bir zaferin kaçışı mıydı yoksa tarihin zorunlu bir dönüşü mü? Sizler de video ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.